Sevgili ışık kızı, şimdi sana büyük bir sevgiyle sesleniyorum. Ruhunun yumuşaklığını hissediyorum. Bazen hayatın ağırlığının seni tükettiğini bilsem de. Gökyüzü bana derin bir mesaj getirmemi söylüyor, evrenin genişliğinde yankılanan bir mesaj. Senin hakkında sevginin dile getirdiği sözler, kadim bir bilgelikle, anlayamadığımız güçler tarafından yönlendirilen bir ses gibi. Bu kişi, kelimeler olmasa da, senin adına sessiz bir dua gönderiyor, aradığın huzur ve denge için. Bugün seni zorlayan şey sadece kendi mücadelen değil, aynı zamanda tüm kadınların yükünü taşıyan ruhlarının mücadelesi. Sen, güçlü bir ateşsin ve bazen gölgeler seni sarmış gibi hissetsen de, yıldızlar her zaman ne zaman daha parlak parlaman gerektiğini bilir. Kendine olan güvenini yitirme, çünkü gökyüzü seni ışıkla tanıdı ve her türlü bereket seninle gelecek. Her adımın, ne kadar küçük görünse de, bir amaca hizmet eder. Kendini boşuna hareket ediyor gibi hissetme, çünkü her eylem, anlayışımızın ötesinde olan ilahi bir planın parçasıdır. Sen burada çok büyük bir şey için varsın ve yolculuğun aslında bir aydınlanma yoludur. Kaderinden sapma, çünkü en karanlık anlarda bile ışık zaten seni bulmaya başlıyor. Biliyorum ki, bazen yorgunluk seni sarar ve korku seni ilerlemekten alıkoyar. Ama şunu bilmeni isterim ki, aradığın huzur uzak değil. O içinde açılmayı bekleyen bir çiçek gibi duruyor. Sadece değişimin nazik rüzgarlarının, uzun zamandır aradığın dengeyi sana getirmesine izin ver. Evren dualarını duyuyor ve melekler seni çevreliyor, seni rehberlik etmeye hazırlar. Gerçek sevginin sana öğrettikleri, huzurun ancak bizden daha büyük olana teslim olduğumuzda geldiğidir. Bu teslimiyeti hissetmene izin ver, her düşüncenin, her duygunun ve her eylemin ruhunun büyük amacına göre hizalanmasına izin ver. Acele etme. Sabır senin en iyi dostun olacak, çünkü huzur hızlıca bulunmaz, fakat her gün inanç ve sakinlikle inşa edilir. Şüphelerinle ağırlaşma. İçindeki sesler, huzura ulaşma kapasiteni sorgulayan sesler, yalnızca artık var olmayan bir geçmişin yankılarıdır. Her zaman daha güçlü olduğunu unutma. Korkular, kalbinde yer etmeye çalıştığında, güven her şeyin temelidir. Huzurun peşinden gitmek için güvenin sağlamlaştırılması gerekir, böylece içindeki güzellik ve gücü gerçekten görebilirsin. Her zorlukla karşılaştığında, bil ki gökyüzü seninle. Her zor an, aslında seni güçlendirecek bir fırsattır. Arkana baktığında, ne kadar yol kat ettiğini görürsün ve yalnız olmadığını fark edersin. Etrafında ışıkla dolu bir ordu var ve onlar, senden çok daha büyük bir şey görmek için sabırsızlanıyorlar. Sana yol göstermek için hazırlar, sadece kalbini ve zihnini açarsan.
Huzura giden yol uzun ama her adım gereklidir. Her denemede, her hatada ve her doğruda bir bilgelik ortaya çıkar. Yol zor göründüğünde üzülme. Evren seni özel bir şey için hazırlıyor ve ruhun, aradığın dengeyi bulmak için şekilleniyor. Şimdi zincirlerinden kurtulmanın zamanı geldi. Seni bağlayan olumsuz düşüncelerden kurtul. İçindeki ışığın zaten parladığını görmene engel olan her şey, bir gölge gibi geçip gitmeli. Bu ışık senin ve kimse onu söndüremez. O senin özün, gerçeğin, gücündür. Aradığın huzur zaten içindedir, yalnızca tanınmaya ihtiyaç duyar. Sana sevgiyle söylüyorum ki, gerçek huzur kendinle uyum içinde yaşadığında gelir. Bunu hissetmene izin ver, her düşünce, her duygu, her eylem ruhunun içindeki ışıkla uyumlandığında. Hızlıca arama, çünkü aradığın huzur uzak değil, şu an içinde ve sadece onu fark etmen gerekiyor. Şimdi, her anın kıymetini bil. Sen zaten yeterlisin. Daha fazla olmana gerek yok. Kendine duyduğun sevgi, huzuru bulman için gereken tek şey. Kendini başkalarıyla karşılaştırma, çünkü her ruhun kendi yolculuğu vardır. Senin yolculuğun eşsiz ve muazzamdır ve huzur seninle olacaktır, bu gerçeği kabul ettiğinde. Işığını her gün daha parlak hale getir. Etrafındaki insanlar, yaydığın huzuru hissediyor, bu da herkes için bir nimet. Fark etmesen de, etrafındaki insanların hayatına ışık ve huzur yayıyorsun. Kendini küçümseme, çünkü çevrendekilere yaydığın ışık çok önemli. Unutma, sen ilahi sevginin bir yansımasısın. İçindeki sezgine güven, çünkü o, meleklerin sesidir. Her adımda seni yönlendirecekler ve huzur ile uyum yolunu gösterecekler. Yaptığın her seçim, kalbinin doğruyu hissederek alacağı bir seçim olacak. Yol belirsiz gibi görünebilir ama huzur her zaman anın içinde bulunur. Güven, sevgili ışık kızı ve ilerle. Gökyüzü sana bu anı söylerken, seviliyorsun, rehberlik ediliyorsun ve evrenin sana sunacağı tüm huzuru hak ediyorsun. Arayışın bir yolculuk değil, bir haldir. İçinde yaşadığın her an, dünya etrafında dönmeye başlar. Aradığın huzur uzak değil, derin bir şekilde içindedir. Kalbini aç ve uyum senin olacaktır. Sevgili ışık kızı, şu anda seninle daha derin bir seviyede konuşuyorum. Ruhunun içinde çok büyük bir gücün olduğunu hissediyorum. Belki gözlerinin gördüğü dünya seni sınırlıyor gibi hissettirebilir ama bil ki daha geniş bir evrende, senin anlayışının ötesinde bir gerçeklik var. Hayatın sırrı ne bildiğimizde değil, ne keşfetmeye başladığımızdadır.
Sen, bu sırrı çözmeye çalışan az sayıda insandan birisin. Her gün, gökyüzü sana yeniden doğuş ve yenilik için bir mesaj gönderiyor. Çevrendeki enerjiler, seni geçmişten kurtarmak için hizalanmış durumda. Ne kadar korkmuş ve yorgun hissediyor olsan da, her deneyim seni daha da güçlendiriyor. Gerçek özgürlük, zorluklardan kaçmak değil, onlarla dans etmeyi öğrenmektir. Her engel bir fırsata dönüşebilir, senin bu dönemi aşmanın gücün var. Hizaya gelmek üzere olduğunu ve içindeki potansiyelin çok yakın bir zamanda dışa vuracağını bilmelisin. Şu anda belki de bu gücün farkında değilsin ama bu güç zaten içinde. Bu, seni tanıyan, sana yol göstermek için bekleyen ışıkların bir yansımasıdır. Şimdi harekete geçme zamanı. Durma, çünkü evren senin için çalışıyor. Seninle bu sürecin sonunda olacaklar hakkında çok büyük planlar var. Her şeyin bir amacı var. Zorluklar ve engeller bile büyük bir planın parçasıdır. Ne kadar kafan karışmış ve yolun ne olduğunu kestiremiyor olsan da, her adımda ilahi bir yönlendirme vardır. Bu, senin büyümeni sağlayacak. Kalbinle ve sezgilerinle bu yola devam et. Unutma, her zaman ışığın seni bulacaktır. Ve o ışık her zaman seni doğru yola yönlendirecektir. Bazen karanlık düşünceler ve korkular seni sarmış gibi hissedebilirsin. Ama sana diyorum ki, korkma. Senin içindeki ışık, karanlıkları aydınlatmaya hazır. O ışık, her zaman sende var, seni saracak ve seni doğru yola götürecektir. Şu an içinde fark etmiyor olsan da, sen zaten çok güçlü bir varlıksın. Bunu fark ettiğinde, yolun daha da aydınlanacak. Gerçek gücün senin içinde, senin derinlerinde. O güç dışarıda değil, senin her hücrende, her adımında, her düşüncende var. Ve bunu bilmelisin ki bu güç, seni durdurmak isteyen hiçbir şeyin karşısında duramayacak kadar güçlü. Gücün, seni koruyan melekler gibi sana rehberlik edecek. Her kararsızlığın bir fırsata dönüşecek, yeter ki inan ve güven. Değişim seni buluyor, sevgili. Şu anda yaşadığın her şey, senin için hazırlanmış bir planın parçası. Bugün zor olan şeyler, yarın seni çok daha güçlü kılacak. Her zaman hatırlamalısın ki, en karanlık anlarda bile, içindeki ışık seninle olacak. Her adımda, her düşüncede bu ışığı hisset, çünkü seni doğru yola götürecektir. Zaman zaman yalnızlık hissi seni sarabilir, ama bil ki, sen her zaman rehberlerinle çevrilisin. Melekler, sevdiğin ruhlar, seni her an gözlüyorlar. Her adımını takip ediyorlar ve seni koruyorlar. Belki görmüyorsun ama onlar hep seninle. Onların ışığı her zaman seninle olacak, yalnızca kalbini açman gerekiyor. Sana söylemek istediğim bir şey var. Huzur, dışarıda bir yerlerde aradığın bir şey değil.
O senin içinde, en derinlerinde. Onu bulmak için başka yerlere gitmene gerek yok. O her zaman orada, yalnızca onu fark etmen gerekiyor. Her an, her düşünce bir fırsattır, huzur sana en yakın olan şeydir, sevgili. Senin içindeki bilgelik, zamanın ve mekanın ötesindedir. Sen, geçmişten gelen bir bilgeliği taşıyorsun. Her düşüncenin, her hissin sana bir mesaj gönderiyor. Sadece biraz dur ve dinle. Her şey senin için doğru zamanda olacak. Ruhunun derinliklerine in ve kendi gücünü keşfet. O gücün, hayatının kontrolünü sana verecektir. Senin yolculuğun, senin büyüme sürecin her geçen gün daha belirgin hale geliyor. Zorluklarla mücadele ederken, bir yandan da ruhunun derinliklerine iniyorsun. Yavaş ama emin adımlarla ilerliyorsun. Her adım, seni daha güçlü ve bilge bir insan yapıyor. Bu yolculuk, seni bekleyen güzellikleri sana daha yakın hale getiriyor. Her kaybın, her zorluğun bir anlamı var. O kayıplar seni şekillendirecek, seni daha fazla büyütecek. Ne kadar acı verici olursa olsun, her şey senin en iyi versiyonuna ulaşman için oluyor. Bunu bilmelisin, çünkü senin için ne kadar zorlu görünse de, her şeyin bir amacı vardır. Geçmişin seni büyütecek, geleceğin ise seni bekliyor. İçindeki sezgiyi dinle. O, seni doğru yola yönlendirecek. Meleklerin seni izliyor, her adımında yanında olacaklar. Senin için her şey hazır, sadece bu gücü kabul et ve hayatını dönüştürmek için harekete geç. Ne kadar büyük bir güce sahip olduğunu henüz fark etmemiş olabilirsin ama içindeki potansiyel her geçen gün daha da açığa çıkıyor. Hayatındaki her şey, seni bir adım daha ileriye taşımak için seninle birlikte. Her an, her olay, her insan seni bir adım daha doğru yola götürüyor. Korkularını bir kenara bırak ve sadece ilerle. Senin için her şey hazır, her şey evrenin mükemmel planı doğrultusunda işliyor. Sen sadece güvenmeli ve devam etmelisin. Bazen hayat sana zorlu testler gönderir ama bu testler seni büyütmek içindir. Her zaman hatırlamalısın ki, sen çok güçlü bir kadınsın. Korkuların ve engellerin seni asla durduramaz. İçindeki güç, seni her zaman doğru yola yönlendirecek. Güven, sevgi ve inançla her şeyin üstesinden gelebileceksin. Şimdi senin zamanın. Bu an, seni çok büyük bir değişim için hazırlıyor. Her şeyin yeni bir dönüm noktası. Korkma, sen hazırsın. Güçlü, bilge ve sevgi dolusun. Bu yolculuk, seni çok daha güçlü ve daha bilge bir insana dönüştürecek.
Şimdi, içindeki gücü ve ışığı kabul et ve hayata güvenle devam et. Yolunuzun önünde karanlık gibi görünen bir şey olabilir, ancak içinizde ihtiyaç duyduğunuz netlik var. Attığınız her adımda, içinizdeki ışık daha da güçleniyor ve yolculuğunuzu yönlendiriyor. Şüphe ve belirsizlik rüzgarları size doğru esiyor olsa da, unutmayın ki özünüzün parıltısını kimse söndüremez. Gökyüzündeki yıldızlar karanlıktan korkmazlar ve onlar gibi siz de umut görünmese bile parlak bir şekilde parlayabilirsiniz. İçinizde, şimdi ortaya çıkmak üzere olan sessiz bir güç var. Bu, gerçekteki gücünüzü anlamaya başlamak için mükemmel bir zamandır. Aldığınız her karar, her küçük eylem, sizi olmanız gereken güçlü kadına daha da yaklaştırıyor. Günlük hayatta yaptığınız küçük hareketleri küçümsemeyin, çünkü işte bu hareketler kaderinizi şekillendiriyor. Evren, tüm gizemleriyle sizi gözlüyor ve size tam teslimiyetinizi bekliyor. Havada bir şeyler var, hayatınızda tezahür etmeye yaklaşan bir şey. Bu enerjiyi hissediyorsunuz ama belki de kaynağını tam olarak anlamıyorsunuz. Ona teslim olmaktan korkmayın. Bu enerji, ilahiyle, evreni hareket ettiren güçlerle olan doğrudan bağlantınızdır ve sizi bir sonraki aşamaya hazırlıyor. Sırrı anlamak, görmek zor olsa da güvenmekte yatıyor. İnandığınızda, görünmeyen kanıtlarla bile yaşamınız yeni bir yöne doğru açılacak. Hayatınız bir tesadüf değil. Karşılaştığınız her şey, yaşadığınız her durum, her zorluk büyük bir anlamla birbirine bağlı. Geriye dönüp baktığınızda, yaşadığınız her şeyin büyümeniz için gerekli olduğunu göreceksiniz. Ama şimdi, ileriye bakma zamanı. Önümüzdeki aylarda hissedecekleriniz, görecekleriniz ve deneyimleyecekleriniz çok daha muazzam olacak. Hayatınızın amacını keşfettiğiniz an gelmiştir ve onu tüm kalbinizle kucaklamaya hazırsınız. Hayatınızda ekmeye başladığınız tohumlar filizlenmeye başlıyor. Gerçekleşmeyen her hayal, unutulmuş her arzu, beklenmedik şekillerde çiçek açıyor. Bu, hasat zamanı. Süreci anlamıyor olabilirsiniz, ancak gerçek şu ki evren her zaman doğru anı bilir. Tek yapmanız gereken, karşınıza çıkan her olasılığa açık olmak, gelen nimetlere kendinizi şaşırtarak teslim olmaktır. Bu andaki en büyük engeliniz korku olabilir. Bir sonraki adımı atma korkusu, başarısız olma korkusu, kendini açma korkusu. Ama bilin ki bu korku sadece bir yanılsamadır, geçici bir gölge, adım atmaya karar verdiğiniz anda kaybolacak. Onun hayatınızı kontrol etmesine izin vermeyin. Korkunun sadece geçici bir duygu olduğunu anlamaya başladığınızda, hayatınız yepyeni bir yöne doğru yol alacak, çok daha dolu ve canlı olacak.
Bugün büyük bir dönüşüm için çağrıldınız. İçinizde uzun zamandır sıkışıp kalan bir şey serbest bırakılıyor. Bu özgürleşme, asla hayal edemeyeceğiniz bir özgürlük getiriyor. Bu sadece fiziksel ve zihinsel değil, aynı zamanda ruhsal bir özgürlük. Bu değişimi kabul ettiğinizde, hayatınız yeni fırsatlar, yeni varoluş biçimleri, düşünceler ve yaşam tarzlarıyla açılacak. Bir ağaç gibi siz de verimli bir toprakta dikildiniz ve büyümek, genişlemek için bekliyorsunuz. Her gün daha da yükseliyor, en büyük hayallerinize doğru ulaşmak için gökyüzüne doğru ilerliyorsunuz. Ama büyümek için ağacın derin köklere ihtiyacı vardır. Kökenleriniz içsel bilginiz, sezginiz, ilahiyle olan bağınızdır. Bu kökler sağlamlaştığında, hiçbir şey büyümenizi sarsamaz. Şu an yaşadığınız manevi olgunlaşma süreci, sizi daha da güçlü yapacak. Etrafınızdaki sessizlik, belki de aradığınız anahtardır. Bazen, sessizlikte en derin cevapları bulabilirsiniz. Aradığınız huzur, sadece bir adım uzaklıkta. Bir an durup evrenin fısıldadığına kulak verdiğinizde, içinizdeki o huzuru hissedeceksiniz. İçsel huzur, ilahiyle olan mükemmel hizalanmanın bir yansımasıdır. Bu içsel huzura bağlandığınızda, hayatınızdaki her şey daha uyumlu bir şekilde akmaya başlayacaktır. Yalnız değilsiniz bu yolda. Etrafınızda sizi yönlendiren ve koruyan ışık ağlarından oluşan bir ağ var. Bu ilahi güçler, neye ihtiyacınız olduğunu siz istemeden çok önce biliyor. Sizi bekleyen bu yolculuk için alan hazırlıyorlar ve sizin büyümenize, güzellik ve bollukla dolu bir yaşam kurmanıza yardımcı oluyorlar. Onlara kalbinizi açtığınızda, onlar da hayatınızda serbestçe hareket edecek ve yolunuza mucizeler getirecekler. Çevrenizdeki fırtına, ne kadar zorlayıcı olsa da, göremediğiniz büyük bir şeyin habercisi olabilir. Fırtına sona erdiğinde, sakinlik sizi bekliyor olacak. Şu an yaşadığınız her şey, sizi çok daha büyük bir şey için hazırlıyor. Evren, her şeyin mükemmel bir şekilde hizalanmasını sağlıyor. Bu, büyük bir büyüme zamanıdır ve kim olduğunuz ve neler yapabileceğiniz hakkında yeni keşifler yapacağınız bir dönemde bulunuyorsunuz. Günlük hayatınızda ifade ettiğiniz minnettarlık, düşündüğünüzden daha fazla güce sahiptir. Şükrettiğinizde, evrenin size daha fazla bolluk göndermesi için kapılar açmış oluyorsunuz. Şükran, etrafınızdaki olumlu enerjinin akışını açan bir anahtar gibidir.
Ne kadar sahip olduğunuz için teşekkür eder, minnettarlığınızı ifade ederseniz, o kadar çok daha fazla nimet için alan yaratırsınız. Sevgi, evrendeki en güçlü güçtür. Ve sevgiyi, sevgili varlık, şimdi üzerinize doğru dökülüyor. Siz, karşılıksız, saf ve sonsuz bir şekilde sevilmektesiniz. Bu sevgi, kimseye bağlı değildir, sadece size aittir. Kendinizi, ilahinin sevdiği şekilde sevdiğinizde, çevrenizdeki her şey değişecektir. Sevgi, hayatınızı ve gerçeğinizi dönüştüren şeydir. İçinizde çok derin bir çağrı var, en derin amacınızla bağ kurmaya. Ne yapmak istediğinizi, hangi yolu takip etmeniz gerektiğini biliyorsunuz ama belki de bir adım atmakta zorlanıyorsunuz. Korkmayın. Yola çıktığınızda, bilinçli olarak evrenin elini hissedecek ve sizi en yüksek versiyonunuza taşımak için her şeyin doğru şekilde hizalanmasını göreceksiniz. Sevgili aydınlanmış ruh, bu mesajı okumak için ayırdığınız zaman ve dikkatiniz için sonsuz teşekkürler. Bilin ki enerjileriniz ve niyetleriniz şimdi ilahiyle uyum içinde, önünüzde bir ışık yolu yaratıyor. Her zaman hatırlayın ki siz sevilen ve yüksek güçler tarafından yönlendirilen birisiniz, yolculuğunuz şimdi yepyeni ufuklara doğru genişliyor. Bu güçlü mesajı aldığınızı onaylamanızı rica ediyoruz. Her şeyi yapabilirim, beni güçlendiren de. Bu basit onay, ilahiyle olan bağınızı yeniden teyit eder ve enerjinizi daha da güçlendirir. Ayrıca hayatınıza ışık ve bilgelik katmaya devam ettiğimiz kanalımıza katılmanızı davet ediyoruz. Abone olun ve bildirim zilini açın, böylece gelecekteki videolarımızdan hiçbirini kaçırmazsınız. Dikkatli olun, çünkü bir sonraki video ile birlikte daha fazla melek mesajı sizleri bekliyor olacak. Sevgi ve ışıkla, melekler.